Evet, bugün yoğun bir günün ardından bu videoyu çekmeye karar verdik. Ee, daha doğrusu verdim. Her neyse. Bugün e, şöyle bir video olacak. Bugün değil, bugünler e, bir ödül programı için e, Supervisor eğitimine gidiyorum. Bu da Survivor eğitimi olarak geçiyor. Her neyse, Eskişehir'e gidiyorum. Biraz hazırlanışımı, orada neler olduğunu, neler olacağını, hatta belki e, orada aldığımız eğitimlerin ufak tefek bölümlerini sizlerle paylaşacağım. Bakalım nasıl bir video olacak. Yolculuğumu da size paylaşacağım. Orada kent ormanında kalacağız. Onu da göstereceğim. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Bakalım. Çantamın bir kısmını zaten şey yapmıştım. Toparlamıştım. Bugün yorucu bir gündü. Ee, bugün derslerim vardı. Ardından Vice provası yaptık. Ondan sonra lise takım çalışması falan yaptık. Yorucuydu ama olsun. Şimdi çantamı toparlıyorum. İşte koymam gereken, hazırlamam gereken şeyler var. Programa uygun olması için bazı ufak tefek şeyler aldım. Onları koyuyorum. Onun dışında çantamda ne var videosu tabii ki olmayacak. Ormanda kalacağım için Eskişehir'i göremeyeceğim yani. üç iki gün boyunca, hatta aynen iki gün boyunca hep ormanda olacağım. Son günde büyük bir yürüyüş olacak. Pazar günü onda da zaten yani onunla biter bitmez şeye döneceğim. Ee, Adana'ya döneceğim. Bakalım bizi neler bekliyor. Evet, yolculuğa hazırız. Kaya'yı özlemişsinizdir. Haydi Kaya. <laughs> Sen hakim abi çay söylüyorum.
Merhaba Ömer abi, hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Şimdi otogara geldim. on dakikaya geliyormuş. on dakikaya baba yolcu. Biraz yol çekelim. Sonra Eskişehir'de yüksek ihtimalle görüşürüz.
Bir yola gideceği zaman ne haberciler? Ben bu yolcularda hiç
Günaydın. Eskişehir'e geldim. Otogardayım şimdi. Birazdan binip gideceğim ofise doğru. Eğitim alacağımız bir yer olacak. Ondan sonra direkt kamp alanına gideceğiz. Zaten kademe kademe görürsünüz. Eskişehir biraz soğukmuş. Ben de bir Adanalı olarak abarttım sanırım. Neyse, belki öğlene doğru hava ısınır. Devam. Eğlence başlıyor. Birinci gün.
Odunpazarı Belediyesi.
Şimdi tramvaydan indim. Ee, burada tramvayla bir yere kadar geldim. Bundan sonra yürüyeceğim. Çünkü zamanım var. Ortalama bir iki saatim falan var. Ufak tefek bir şeyler alacağım. Yemek için belki yakınlarda Starbucks tarzı bir şey varsa oralara otururum. Yönümü bulup ofise gideceğim. Eskişehir şu an için güzel duruyor. Yani her memleket, memleketimizin her karışı güzel ama işte değerlendirmekte de fayda var. Bakalım burada neler varmış. Bu arada bu tramvay sistemi hayvan gibi güzel çünkü çok yakın bir yere kadar geldim. Ortalama bir kilometre mi falan yürüyeceğim. Çünkü şehrin içinde hızlı hareket etmek için bayağı iyi bir yöntem ya. Keşke Adana'da da olsa. Şimdi ofise geldim ama bir haberim var. Biz sadece son gün <clears throat> yürüyüş yapacakmışız. Ee, onun dışında bu ofiste arka bahçesinde kamp kuracakmışız. Yani neyse, öğrendiğim şeyleri sizlerle paylaşırım. Onun dışında yürüyüş yaptığım zaman da sizle biraz e, o bölgeyi, o çevreyi, ormanı falan gösteririm. Biraz garip oldu ama böyle bir gelişme oldu şimdi. Bakalım inşallah güzel geçecek. Umarım vlog yakışır bir şey olur.
Seminer gibi on beşer dakikalık programlarla çağırırsınız.
Tasarım yaptık. Beceriler konusunda şöyle.
Paylaşımsal bir şey mi?
Bakalım nasıl olacak. Print. I have print. My friend.
Hayır hayır.
Ah.
Ha, tamam pardon.
Korkuttun.
Ama değil. Orada da bir şey var.
Şunun kafası.
Güvercin gibi aslında.
Evet.
Güvercin.
Adım Garavel, beni bul.
Olur, çok iyi.
Evet çocuklar, bak böyle bir şey yaptık. Şöyle durdurarak bakarsınız. Yapıyoruz bu işte, var. Şaka şaka. Eğlenceli de. Eğlenceli bir şey hazırladık öğretmen arkadaşlarla. Umarım size de kampta faydalı olur.
Yapıyoruz ve yanıyor.
Adana olarak gereken yapıldı çocuklar.
Lütfen bu hayvanlara dikkat edin çünkü uyuşuklar. Sizi çok ölçemiyorlar. Çünkü sağırlar. Siz
Bir kişilik değil mi hocam? Bir kişilik değil mi bunlar?
Kaç çadır oldu ya?
Şimdi biz burada kamp yapacağız. Burası eğitim aldığımız yer. Burada çadırlar kuruldu. yedi tane çadır var. Evet, ilk gün bitti. Bayağı yorucuydu. Ufak tefek şeyler paylaştım. İkinci günde, ikinci günde tekrar devam edeceğiz. Bakalım ikinci günde bizi neler bekliyor. Son günde yürüyüş var. Oralarda da çekeceğim, merak etmeyin. Yarın görüşürüz.
İkinci güne başladık. İkinci günde e, ekstrem bir şey yok. Eğitimler devam ediyor. Çadırda uyuduk. Güzeldi. Hiç üşümedim. Çadırda kalmak gayet konforlu bir şeymiş. Bunu görmüş oldum. Biraz daha eğitimden aldığım şeylerle, bilgilerle size paylaşmaya devam edeceğim. Bu da eğitim aldığımız bina. Bakalım nasıl bir gün bizi bekliyor.
Şey, pamuk şeker gibi gezerler yukarıda. O bulutlar kalori yapar. Bu benim yaklaşık olarak
Yerden sağa dön, sola dön diyorsunuz aslında. İşte oradan değil de bir sonrakinden sağa dön, camiden sola
Camiden sonra sola dön.
Çektim.
sonra.
O da işte zaten
Çektin mi videoyu?
Yo yo, klasik işte orası.
yanmıyordu yani.
Çektim.
Daha küçük ya şeyler.
Tuttuk ya. Burası tamam artık.
Tam şeyleri
Evet, aynen.
Bir daha siz şuradan bir
yakalayamıyoruz, çıkıntıları.
Şimdi Okey.
başlatsanız abi. Tam hani onu orasını.
Şimdi bir şekilde yapıyorlar. Ne yapıyor? Ne görüyorsun zaten? Kayın görüyor, çam görüyor. Başka bir şey görmüyor ki. Kara çam görüyor zaten.
Burada rota kartlarını hazırlıyoruz. Nasıl doldurulması gerek? İşte rotamız nasıl ölçülüyor? İple falan mevzusu var. Bu organizasyona katılan çocuklara bunu öğreteceğim zaten. Böyle. İkinci günün sonuna geldik. Saat dokuz oldu. Neredeyse yeni bitti eğitim. Yarın büyük yürüyüş var. Yarın yürüyüşte doğayı, çevreyi, her yeri göstereceğim. Umarım güzel geçer. Şu an biraz yüzüm görünmüyor. Her neyse. Üçüncü günde görüşürüz. Bugün çok bir şey paylaşamadım. Eğitim çok yoğundu. Ama yarın güzel olacak gibi duruyor, bakalım. Peace. Evet, çadırlar toplandı. Kampa gidiyor. Kampa değil, yürüyüşe gidiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bir... Neyse orada tam halimi çekerim.
Doğayı zaten seviyoruz. Yediğimiz yiyeceklerin zaten çöplerini şey yapıyoruz. Top bu yoldan içeri doğru girdik değil mi? Tamam. Nereye doğru gideceksiniz?
Dik çek, dik çek.
İsterseniz bir birden bakın, daha büyük ya.
Tek başına videosun Can.
Yolculuk başladı. Ormanın içinde gizemli bir araç yok ya, öyle bir şey. Rota var, harita var, pusula var. Hile yapmak istersen birçok yöntem var ama biz tabii ki yapmayacağız. Şöyle bir ormandayız. Ekip. Şöyle. Etrafı çekerim yavaş yavaş. Yorucu bir gün oldu. Bu da tuzu biberi, bakalım nasıl geçecek.
Arkadaşlar çöp topluyoruz.
Müthiş ya şurası. Şura, şu bölge. Tam görünüyor mu bilmiyorum ama yolculuğa devam ediyoruz. Şimdi küçük bir mola verdik. Arkadaşlar burayla ilgili ufak tefek tüyo vermek gerekirse eşyalarınızı yürürken kullanacağınız malzemeleri mutlaka iki günde hazırlayın. Nasıl yani? Liste oluşturun. Eşyalarınızı organize edin. Çünkü iklim şartlarına göre mutlaka bir eksik oluyor. Ee, eksikten kastım şu: ceket alıyorsun sıcak oluyor. Eşofman giyiyorsun olmuyor. Tight giysen üstüne şort giysen belki. Hani böyle iyi bir iklim şartına göre matematik yapıp hazırlık yapın. Bir liste oluşturun. Güneş gözlüğü, güneş kremi ve ufak tefek şeylerin de yer aldığı. O zaman iş kaliteli oluyor. Ama yoksa e, en kötü bunları takıntı haline getirip yine biraz zorlanıyorsunuz. Şimdilik tecrübelerim böyle. Bakalım yol devam ediyor. Ee?
Ya vallahi kaydı.
Bir daha kay.
Sinir hastası oldum.
Çocuklar eğer düzgün ayakkabı kullanmazsanız böyle oluyor.
Abi daha düzgünün.
Lütfen düzgün ayakkabı. Şimdi mola verdik. Bir şeyler yedik içtik. Bakalım. Bir yirmi yirmi beş dakikamız daha var. Toparlanıp gideceğiz. Yolun yarısına geldik. Ama size tavsiyem yemek konusunda bize öyle söylemişlerdi. Burada bırakılacak şeyler almayın. Çünkü bayağı yük oluyor. Bas! Müthiş bir yokuş var şimdi. Şuraya çıkacağız. Buna benzer bir tane daha çıktık. Güzel gidiyor bakalım. Artık yolculuğun sonuna geldik. Ortalama on kilometre falan yürüdük. Güzel, tam zamanımızı tutturduk. Burada tutturmamız gereken bir zaman var. Ekip iyiydi, güzeldi, heyecanlıydı, mutluydu, stresliydi. Her şeyi yaşadık. Yol keyifliydi ama. Ya ben çok yorulmadım. Ama yorucu tabii hiç. Böyle alakası olmayan insanlar için yorucu geçebilir. Ama insanı rahatlatıyor. Tavsiye ederim kesinlikle. Bugünlük sanırım bu kadar. Belki akşam biraz daha bir şeyler söylerim. Ee, onun dışında artık Adana'ya döneceğim akşam. Bakalım. Sona geldik. Evet, kamp sona erdi. Burada şöyle bir merdiven vardı. Çok havalı. Onun önünde bitiriş çekeyim dedim. Üç günü tamamladık. Yürüyüşümüzü yaptık. Eğitimimizi aldık. Genel olarak güzel geçti. Detay vermem gerekirse arkadaşlar, Eskişehir güzel bir şehir. Şu an havası Adana'ya benzedi. Tamamen her şey planlama üzerine kurulu bu e, etkinlikte. Etkinlikle ilgili yoruma sorularınızı yazarsanız cevap atarım zaten. Ne olduğuyla ilgili falan o kadar uzun uzun bilgi vermeyeceğim. Yani öyle. Umarım seveceğiniz, sevdiğiniz bir video olmuştur. Eskişehir'den Eskişehir'e elveda diyoruz. Bir iki saat sonra falan otobüsüm var. Sabah Adana'da olacağım.
Şimdilik bu kadar. Araya vlog sıkıştırmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Öptüm. Bye.